Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün ee, uzun aradan sonra yine Minecraft P çekiyorum. Ee, uzun video gelemiyor ama artık gerçekten düzenli bir şekilde haftada bir kere video gelecek. Ee, haberiniz olsun. Siz de o yüzden e, videoya like atmayı unutmayın. Benim de moralim artıyor. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. YouTube'a gerçekten elimde olsa sürekli video atacağım. Ama sadece bir iki buçuk üç ay daha kaldı. Bir Haziran'da sınava gireceğim. İnşallah. Ondan sonra da full videoları devam edeceğim. Bugün Minecraft P'de M C P Master'dan indirmiş olduğum e, labirent haritasını oynayacağız. Ben de hiç bu haritaya bakmadım. Nasıl bir harita olduğunu da bilmiyorum. Birlikte deneyeceğiz ve göreceğiz arkadaşlar. Şimdi burada tabii e, ben başka bir dil bilmiyorum Türkçeden başka. E, bir de tabii İngilizce biliyorum. Burada ne yazıyor onu bile anlamıyorum. O yüzden direkt basıyorum. Bu ne? Kurallar mı bu? Onu bile bilmiyorum. Ya bilmiyorum işte. Direkt giriyorum. Evet. Başlayalım. Bu ne? Dur şu ne? Bakalım. Ne yap? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bu ne? Tamam. Başlıyorum. Bakalım. Bir gidelim şöyle. Ee, neler olacak ben de hiç bilmiyorum. Creative modunda oynuyorum. Ee, yani niye Survival'da zaten fark etmez. Creative de fark etmez. Bir gidelim bakalım. Ee, tamam. Gidelim. Aa, burası değil mi? Boşuna mı geldik o kadar yolu? Evet, en sinir olduğum şey başıma geldi. Ee, siz de bu haritayı indirip M C P Master'dan oynayabilirsiniz. Tamamen ücretsiz zaten. Ee, tabii ben de zaten par-, e, parkur haritalarımı, işte diğer haritalarımı, eğlenceli haritalarımı buradan, e, videosunu çekiyorum arkadaşlar. Siz de deneyip oynayabilirsiniz. Videoda biraz öksürebilirim ya da burnumu çekebilirim. Kusura bakmayın. Çünkü biraz hastayım. Daha doğrusu bayağı hastayım. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Şöyle ilerleyelim. Bakalım ben nerelere gidiyorum ya. Bir dakika. <clears throat> Heh, başladığım yere geldim. Şimdi şöyle. Bir gidelim. Bir gidelim bakalım. Ee, buradan gitmeyi tercih ediyorum. Bakalım. Evet şu anda yok. Burası da olmadı. Burası hele hiç değil. <coughs> Kusura bakmayın. Ee, şimdi bakalım. Gidiyoruz. Aha. Dur bulacağız mı ya? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Yine mi? Yine olmadı.
Ee, şuradan az önce ben sanki buraya gelmiştim gibi. Evet, bu, aa, bir dakika, şuraya bir de gidelim. Ee, şurada. Aha, bir dakika. Burası da değil. Şöyle gidelim. Şuraya gidelim. Şuraya bakalım. Burası hele hiç değil. Ee, aa, özür dilerim. Map'in yapımcısı. Şurada olmaz herhalde. Buraya bakalım. Hemen bakalım. Şuradan bir gidelim. Burası da olmuyor. Aa, ben nerede bitireceğim bu haritayı ya? Bir dakika. Ee, niye ben bulamadım bunu? Evet, ben bu harita, ben bu haritayı bir türlü çözemedim. Gidiyoruz bakalım. Kendi kafamıza göre gidiyoruz. İnşallah bulabileceğiz. Ee, uzun zamanda da bir e, bilgisayar almayı düşünüyorum. Yani para biriktiriyorum şu anda. Güzel bir bilgisayar alacağım. Tabii o kadar muhteşem değil. Normal düzeylerde bir, bir oyuncu bilgisayarı. Zaten oyuncu bilgisayarı aslında ne kadar olabilir ki? Bayağı pahalı. Ben niye normal düzeylerde dedim ki? İşte bende sıkıntı var. Ben, ben kafa gidik benim. Ee, gidelim bakalım şöyle bir. Biraz konuşamıyor olabilirim ben çünkü genellikle oyunlara konsantre oluyorum. Konsantre oluyorum da sanki bir halde oluyor. Üf. Bir şey de oluyor. Bakalım. Bitirdik mi? Bitiremedik. Bir dakika. Evet, içimden bir ses bitireceksin diyor. İçimden bir ses bitireceksin diyor gerçekten. Bakalım. Ee, yok, ben bu haritayı bitiremeyeceğim gibi. Ben bu haritayı bitiremem bence. Bir gidelim. Bakalım. Göreceğiz. Yok, gerçekten yok ya. Vallahi yok. Dur bakalım bir. Şöyle gidelim. Ee, bir dakika ya. Bir dakika. Yapma.
Burası da değil. Ee, bakalım bir. Oh, şuraya bir gidiş varmış. Bakalım. Burası değil. Buraya sanki gelmiştim. Ya ben geldiğim yerlerden dönüyorum sürekli. Bir dakika ya. Ha, yok tamam. Ee, ya ben bu haritayı bitirmem zor olacak ya. on dakika içinde bitirmeye çalışacağım. Bir süre koydum, bir dakika. Hmm, yok. Gerçekten zor bir labirente benziyor. Bakalım. Evet, hala labirentin çıkış yerini bulamamış bulunmaktayım. Ama bitireceğiz gibi. Bakalım. Ee, bu, bulamadım. Bir türlü bulamadım. Labirent nerede bitiyor ya? Ee, <clears throat> bakalım. Ya nerede bu ya? Ya. Ben sanki geldiğim yerlere geri dönüyorum gibi. Bir gidiyorum bir geliyorum. Ben de anlamadım. Nerede bu ya? Ee, burası olabilir mi? Bur ya aa ben ben ya burası benim buraya kaçıncı gelişim ya? Bir dakika, içime doğdu. İçime doğdu. Yaklaştım. Yaklaşabilmiş olamam lazım. Yaklaşmışım. Bence yaklaştım. Dur gidelim. Şş, bütün kenarlarda gezeceğim. Aa, vallahi yok. Ya nerede bu? Bir dakika. Yok. Gerçekten yok. Bu labirentten çıkış yok. on dakika olursa farklı bir görüş açısında oynayacağım. Ee, hatta bir dakika. Bulamazsam kendime sekiz dokuzuncu dakikada farklı bir görüş modunda oynayacağım. Bakalım. Çok kötüyüm ya. Ee, bir türlü bulamadım. Bakalım. Evet, gerçekten. Aha bir dakika. Hmm, burada da yok. Burada hele hiç yok. Burada zaten yok. Yine başa geldiysem ağlarım. Gerçekten ağlarım.
Çok kötüyüm. Bayağı hastayım. Ee, düzgün de konuşamıyorum zaten. Ee, bakalım. Bitirebilecek miyiz? Onu da çok merak ediyorum. Yok. Şöyle gö- şu görüş açısından oynayacağım. Bakalım. Nereden ama onu değiştiriyorduk. Ee, profil. Yok. Video. Üçüncü şahıs. Heh, şu. Şöyle oynayacağım. Aa, bu, aynen. Heh, şu. Şöyle oynayacağım. Çünkü başka türlü bitirilmiyor. Gerçekten harita zor. Aa, yine başladığım yere döndüm ya. Şöyle bir bakalım. Şöyle çaktırmadan. Bakabilir miyim? Bakabilir miyim? Bakmak istiyorum. Yok. Gerçekten harita yok. Bir dakika ya. Bir dakika ya. Ee, karanlık oldu. Şu oyun modunu hemen bir sabah yapayım. Bir dakika. Ama önce hileleri açmam lazım. Hemen açıp geliyorum. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yapabildik sabah. Hala bulamadım. Bir dakika ya. Bakacağım şöyle. Bakabilir miyim oyun? Ya böyle zor oluyor ya. Aç şunu bir dakika. Şunu bir... Yok bir dakika, bu değil ya. Videoya gel. Video. Gel videoya. Ee, parlaklığı da full açalım. Şunu da şuradan birinci şahıs yapalım. Heh, çok güzel. Devam. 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 Burası değil. Burası hele hiç değil. Ya ben vallahi bulamadım ya. On üçüncü dakikada artık bitireceğim videoyu. Bakacağım neredeymiş. Gerçekten yok. Hani hakikaten yok. Yani aradım aradım bulamadım. Artık ben bile pes ediyorum ya, yeter. Zaten benden ne beklenir ki? <laughs> Eskiden bir tane kanalımda pa-, e, labirent haritası vardı. Onu bitirmiştim. Ama biraz daha kolaydı. Tabii bu daha da zor. Bu çok zor. Bu bayağı zor. Bak mesela şu, ben buraya az önce gelmiştim. Yani olmuyor. Yani gerçekten bende bir sıkıntı var. Yemin ederim. Olmuyor. Gidelim. Bir dakika. Yok, hakikaten <clears throat> bulamadık.
Yok ya, bakalım. Nerede bu? Bir dakika. Nerede bu? Ee, evet. Nerede? Şu yatağı ben koydum buraya. Ee, yatak da sabah yapmıştım tabi. Çünkü hileleri açamadım. Gerçekten mi? Şaka mı yapıyorsun? Burası mı gerçekten? Bir dakika, bir dakika. Şurada başladık. Ta şurada mı? Şu karşıda. Gerçekten vay be. Ya dur bir dakika. Bir de şöyle bulmaya çalışacağım hemen. Hızlı bir şekilde. Evet. Ben bulamadım. Tabii size de muhteşem butonun yerini göstermiş oldum ama kusura bakmayın. Bir dakika, bir bulmaya çalışacağım bakalım. Evet. Bulmaya çalışacağım. Bakalım gidiyoruz. Bakalım doğru mu gidiyorum acaba? Hiç bilmiyorum. Bakalım. Ee, yok. Bir dakika. Bakalım. Yok artık. Tamam, anlaşıldı. Anlaşıldı. Şuradan şöyle dümdüz. Sağ, sol, sağ. Yok bir dakika. Şöyle. Şu, şu. Şöyle. Şöyle ve bitti. Evet. Buymuş ve bitti. Evet, böyle bir şey verdi. Zormuş. Yani bana göre zor bir haritaydı. Tabii e, size göre nasıl olacak onu böyle <clears throat> yani size göre nasıl bir harita onu bilmiyorum. Bana göre e, güzel bir haritaydı. Yani emek de var. E, güzel bir haritaydı. Ben çok beğendim. Oynamanızı tavsiye ederim. Yani girin mutlaka oynayın. Ben bayağı beğendim. Sonuçta emek var tabii başta. Ama yani yok böyle bir harita. Gerçekten güzel. Ee, tabii size göre güzel mi onu bilmiyorum. Bana göre gerçekten güzel. Ben çok beğendim. Oynamanızı tavsiye ederim. Girin oynayın mutlaka. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi haftada bir kere, iki kere düzenli bir şekilde video gelecek. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.